Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta e, YouTube oyununu oynayacağız. E, bu oyunda ben rebirth attığım için Yusuf biraz daha gelişik. Arkadaşlar böyle abone kasabiliyorsunuz. Sonra hemen arkadaşlar bununla da kasabiliyorsunuz. Bu arada beni kesme.
Keserim.
Arkadaşlar e, oyunda e, mesela ben size şöyle plaketler var oyunda. Ee, şöyle göstereyim. Mesela bende gümüş plaket, gümüş buton var. Yusuf da Yusuf bizi evine götür.
Aç.
Açayım. Geç. Dur bekle. Geç.
Ya.
<laughs> Trolledim. <laughs>
Evime gönderdiğin için sağ ol.
Geliyorum evine, aç kapıyı.
Henüz açmam.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf nasıl troll? Aa, mister Beast ne haber?
Hey.
Merhaba takipçi. Sana da merhaba. Aç kapıyı, aç kapıyı. Dur, burası senin evin değilmiş. Arkadaşlar şimdi e, Yusuf'un evi biraz daha büyük. Yusuf aç kapıyı.
Gel.
Bak beni trolleyeme. Trollendik. Aa, arkadaşlar bilgisayarı güncelledim. Arkadaşlar böyle oyun. Ee, mesela bu kamera sayesinde böyle buna tıkladıkça abone kasabiliyorsunuz. Tamam ödeştik, sen bana yapmayacağım ben sana.
Tamam.
Geliyorum, neredesin? Aç kapıyı.
Açmayacağım, var mı?
İşte geliyor. Kapıyı kapat. İçeri girmesinler. Oo, arkadaşlar bakın Yusuf'ta buton var. Ben de istiyorum bundan, hem de gerçek hayat. Lütfen abone olun. Kaçıncı kattasın?
Geliyorum.
Asansörden çıkamıyor muyum? Çıkamıyorum.
Oğlum sen ne ara geldin lan?
Kapıyı ört dedim ya. Arkadaşlar hemen şöyle Yusuf'un PlayStation beşini oynayalım. Oo, kırmızı elmas düğme. Oo, çalışıyor, çalışıyor.
Bundan ben istiyorum. Arkadaşlar oley, YouTuber oldum. Zaten YouTuber'ım. Şöyle çıkalım üst kata.
Bakayım aboneli.
Üst katta ne var? Zıplama alırım.
Üst kata Doğuş gelmişken bitiremedim.
Dur ya hakikaten ben de bir bakayım üst katına. Bu ne? Hiçbir şey almamış. Fakir. Benim daha üst katımda.
Sen bir ikinci katına bak istersen.
Hemen kasalım aboneyi.
Dur. Ne? Ne oğlum bu al. O uçuş.
Ne oldu?
Bak al. Gel lan gel. Üst kata gel.
Ne oldu?
Bir şey aldım yanlışlıkla.
Ay aldım bunu. <laughs> Oley, şimdi bununla seni keseceğim. <laughs>
Süleyman'cığım gel bakayım buraya.
altı yüz bin abone olayım gideceğim. Hadi ben gider. Hop.
Dur lan dur, neredesin?
Hop altı yüz bin abone oldum. Evime gidiyorum.
Tamam git.
Benim evim nerede? Burası. Değil mi? Evet. Arkadaşlar ben bir şey test edeceğim. Hop. Evet girebiliyormuşuz. Camları kapatmamız <laughs> gerek. Pencere satmalı. Hemen tamam. Şimdi bitkileri boş ver. Bitkilere gerek yok. Neyi güncelliyorum? Yatağı güncelledim.
Tamam.
Yatağı güncelledim. Geldim bekle. Al gel. Bak, bak nasıl çok iyi değil mi?
Aynen. Hiç acımayacak, korkma.
Ya git evimden. Böyle bir şey yaparsan bunu senin kafanda yersin. Arkadaşlar bekleyin iki dakika. Ben hemen geliyorum.
Yok, yok.
Evet arkadaşlar hemen geri geldim.
Beklemeye mi almıştın videoyu?
Beklemeye aldım.
Tamam.
Arkadaşlar hemen şöyle şuradan. Ya şu bitkileri de al geç ya. Var sen beni az önce niye öldürdün?
Bilmiyorum canım.
Hemen şöyle alalım. Paramızı. Bitkiyi boş ver. Yukarı çıkıyoruz. Oley. Hemen yukarıdan konveyörlerimiz bitti mi? Bitmiş tamam.
Yemek odası. Bu. Bu. Ne var burada? Banyo zemini. Tuvalet falan filan falan filan. Allah Allah. Boş yere nasıl para harcanır? <laughs> Masa.
Selam. Mis.
Böyle kas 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 abone kas. Yusuf.
Ha.
Neredesin?
Sen nerede?
Bak burada. Bak.
Aferin. Aferin kızıma.
Arkadaşlar bu arada video başladı mı? Tamam, video devam ediyor.
Benim videom
Haydi açmayı unutmuş olabilirdim de. Aç kapıyı. Kapına geldim ben dilenci. <laughs>
Git. Para yok.
Arkadaşlar bakın şimdi. Hoppa. Haha, bir sürü abonem var. Aç bak ben mister Beast.
Ya gel ya.
Aç ben mister Beast. Ben de evini böyle çekeyim. Ya. Şimdi arkadaşlar Yusuf beni trolledi. Evime bir daha gelemez. Yasak.
Tamam.
bir milyon plaketi.
Bir milyon mu?
Ha bir milyon plak bir milyon plaket çıktı.
Lan ne ara bir?
Alacağım birazdan. Hem buradan hem de buradan.
Peki kaç abonen var? Abonen kaç?
Oha, çok iyi bir taktik buldum.
Ne?
Gel bak evime.
Gelemeyeceğim. Trolleyeceğini biliyorum.
Vallahi trollemeyeceğim.
Oğlum sana güvenilmez.
Videomu izle bak o zaman taktiğime.
Ya tamam geliyorum ya.
Kanka hem bilgisayarın başında oturup e, bir yandan düğmeye e, bir yandan da şeye basınca ekstra abone geliyor.
Aferin kızıma.
Dene bak.
Tamam. Ah be. Öldüm. iki yüz dört milyon abone.
Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ben buraya montajda şey falan koyarım.
Tek Unuttum.
Abone olma videosunu. Ay abone olma videosunu diyorum. E, alta abone olma ekranını koyarım ben montajda.
Hoş.
Bu arada e, ben yüz altı yüz altı çıkıyor benden artık.
Abi.
Kameradan. Senin kameradan kaç kaç çıkıyor?
üç bin yedi yüz kırk altı.
Oha, kameradan.
Evet.
Yuh.
Geliyor. Ya da dur evine geleceğim, açmayayım ben.
Evim kapalı, gelemez.
Oğlum aç ya. Ya bak cidden. Eline kılıç mılıç yok.
Tamam bekle. Geldim.
Sadece buz var. Ve kamera. Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yemezler. Yemezler.
<laughs> Hemen şöyle kas kas kas.
O bir kere oldu kardeş. O bir kere oldu.
Burada. Hemen kitaplığı güncelliyorum. Oha, oyunum kastı.
üç bin yedi yüz kırk altı kişi anında.
Arkadaşlar bir milyon plaketi. Hadi bir milyonu alacağım. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı.
Dava açıyor. Kaç abonen var şimdi?
Şu anda dokuz bin. Ay dok dokuz yüz bin pardon.
Oğlum şu bittiğinde satın alamıyorum ya. yüz üç bin liram var. Keşke bir alsam sana ya. Evet.
Hemen oley abone kasıyorum. Biraz da vur. Biraz da böyle kasayım. Hop, oyunun bug'a girdi.
Süleyman teke tek savaş yapalım mı?
Ne?
Teke tek savaş yapalım mı?
Video çekiyorum. Ve senin silahların benden daha güçlü.
Olabilir. Sana bir kerecik vurabilir miyim?
Hayır, vurursan intikam alırım.
Pardon. Dur olmadı.
Oğlum ne kaşınıyorsun? Gel hadi.
Neyse olmadı.
Sen beni yakalayamazsın ki.
Kaç kaç kaç.
Aa, bir milyon!
Ben geliyorum.
Bir milyon!
Tamam hadi gel. Ve evet arkadaşlar, yeni videomuzda, yani video içindeki videomuzda Hoş geldiniz.
Oley!
Süleyman Efe yeni bir e, bir milyon plaketi kazandı sayenizde. Umarım benim de bir gün böyle olur.
<laughs> Yusuf hayaller kuruyor.
Ve evet arkadaşlar, düşüncelerin nedir Sıra?
Çok iyiyim.
Evet.
Kanepeyi güncellemek. Kanepe çok pahalı. Hemen bu arada ne kadarım var? Oo, dört yüz bin.
Benim mi?
Benim dört yüz bin.
Oha. Nasıl dört yüz binden doğru bakacağım.
Bak para bizde.
Bak bir paramı çekerim gelirim. Al şunları al sen şöyle be. Otur kahve iç.
Bekle bekle, mutfak alıyor. Para nasıl iki dakikada harcanır? Kiloya başvurun. <laughs> Arkadaşlar iki dakikada parayı harcadım. Param kalmadı, fukur oldum. Oha, sen oraya nasıl zıpladın?
Zıplarım ben.
Kesinlikle böyle zıplamadın. <laughs> Hop göm. Ne haber? Hadi senize. Arkadaşlar oyun aslında birazcık saçma.
Ya. Çok saçma.
Hani YouTuber evi ne alaka?
Bence iyi.
Bu arada benim PlayStation dördüm var. Senin var mı?
PlayStation beş altın kaplamalı. Şu kapını aç eve git.
Ya altın kaplama değil senin o. Öl gidersin.
Şu kapını aç eve gideceğim dedim.
Öl gidersin.
Ya hayır ya. Ölerek gitmeyeceğim.
Ya açıyorum hadi.
Hadi.
Açmayacağım. Öldür, ben burada doğuyorum. <laughs> Git yukarıdan çık.
Tamam hadi gel.
Medeniyetsiz.
Tamam hadi.
<laughs> Git yukarıdan çık. Tamam hadi açıyorum.
Ya hadi hadi.
Hadi git.
Oğlum bak.
Tamam tamam.
Trollemeyin.
Al.
Dur seni bir aç lan aç.
Hayır açmayacağım. Açmayacağım. Oho.
Ya oğlum aç ya.
Yukarıdan çık. Yukarıdan atla.
Aa oğlum bak çok şenli var ya.
Of iyi. Hayır.
Hem seni öldürdüm. Bir de üstüne kapıdan çıktım. Trollenmedim. Kazıklanmadım.
Burada mesela birileri bir şey yazmış.
Mis.
Sen mister Beast'e abone.
Adamın evine gizlice girdim.
Ya Yusuf sen niye herkesin evine gizlice giriyorsun?
Ben ya ne bileyim ya, insanlık hali işte.
Bir de insanlık hali işte diyor ya.
Ne yani? Senin halin ne insanlık hali?
Arkadaşlar bu arada ben çok hızlı abone kasmaya başladım. Hadi yirmi olunca kanepeyi güncelleyeceğim.
Aferin. Tamam.
Oo, hadi kanepe geliyor.
Benim neredeyse. Bir beş milyonluk şey.
Oley. Kanepeyi güncelliyorum.
Lan işte.
Kanepeyi gün- Ya bu kanepe ne ya? Üf.
Şu adam bana vuruyor lan. Lan ciddi ciddi vuruyor lan. Kaç kaç kaç. Oğlum kaç. Ya burada öldüreceğim lan.
Oh canıma da değsin.
Dur lan dur. Seni şimdi ettim.
Bir iki bir dop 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 yes yes.
Allah burada tamam. Nerede lan o kişi? Şimdi alırlar.
W W W dip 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 dip. O kişi nerede biliyor musun? Bak geliyor şimdi. Neredesin? İşte geliyor.
Eh, dur lan dur gel gel.
Özel harekat. Gel bakalım teke tek hadi. Hadi hadi.
Hayır lan.
Hadi. Yemiyor mu?
Hayır böyle.
Yemiyor mu teke tek? <laughs>
Gel lan.
Gelsene.
Haha. Bakalım.
Kaçak.
Gel lan gel eve gel. Eve gel lan eve gel.
Hayır.
Çok güzel. Tamam gel. Gel.
<laughs> Trollenmeyiz biz.
Oğlum daha az önce yedi kere trollendin. <laughs>
Arkadaşlar şimdi Yusuf'un bir açığı var, oradan gireceğim.
Eğlendi. Aa dur canı çok az, canı çok az, canı çok az. Seni öldür, öldür.
Ha sen beni yakalayamazsın.
Yakalayamam ama. Öyle işte bu.
Arkadaşlar. Ya! Arkadaşlar izleyin şimdi ne yapacağım.
Bana gel.
Ya he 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 kesin he.
Bak yanına en iyi silahlarını al ve gel.
Tamam çık dışarı.
Dur.
Hop. Bak en iyi silahım bu.
Bak dur lan dur gel eve.
Kaçış.
Sen de aynı silahları al gel.
Tamam geliyorum.
Sonra tek tek yapalım gel.
Geldim.
Gel. Gel.
Bekle geldim.
Beni öldürsene lan bir.
Geliyorum hadi yürü.
Ya da neyse dur.
Hangileri?
Al ya al işte şuradan bir yerden al bir şeyler.
Nerede?
Hadi ben uçtum.
Nereden aldın?
Alırım ben.
Ya aman alırım ben diyor bir de.
Hadi lan tek edelim. Eğer seni öldürürsem um, um, bir dakika.
Neredesin? Yusuf evine biri girmiş.
Oğlum sallama ya.
Vallahi bak. Bak hatta geziyor şu anda.
Kim bu? Ha oğlum nerede?
İkinci kat. Bak ben de yanındayım.
Oğlum şaka etme lan. Şaka yapma abi. Hani kim? Oğlum sensin işte.
Kaç. Aa sen bana vurdun, benim canım gitti, gel. Ben de sana bir kere vuracağım öyle. Gel.
Bana ne?
Ben senin en üst katına çıkacağım.
Çık. Yok. Ben hazır gibiyim, bir dakika. Şu gizli yerdeki silahımı da alsam bana rahat değil.
Aynen gizli yerdeki silahım. Ben senin evini kendi evimden daha çok biliyorum. Bak buraya geliyorsun. Hop hop vuruyorsun. Ha bak. Ha bak ben de bak.
Oğlum sinir etme lan.
<laughs> Ya bana ne ama hani adaletli olacaktı. Şikeci, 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 şikeci.
Yürü git evine. En iyi silahlarını al ve benim evimin önüne gel. Savaş var.
Hayır bahane, bahane. Tamam.
Tamam ben senin evinin önüne geleyim.
Tamam gel.
Tamam gel. Tamam lan.
Gel.
Oğlum bak bir gelirim.
Gel.
Yedi kere öldüm.
Gel yemiyor mu? Gel. Hadi gel.
Geleceğim dur. İşte geliyor. Şu anda videoda mısın bu arada?
Evet.
Oğlum ciddi olamazsın lan.
Videodayım. <laughs> Şu an seni rezil edeceğim. Gel evime. Gel gel. Hop hadi. Hadi gel.
Bak.
Hadi gel. Hadi gel.
Görüyor musun?
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gelsene. Hadi bebe. Hadi. <laughs> Hadi gel.
Diana Yoy'un evi kim o? Oğlum kızın evine girdim ben.
Bu kim lan? Evet bak şimdi ona geçireceğim bak. Hadi gel ona saldır. <laughs>
Tamam. Kız bana saldırıyor lan.
Oo büyük şok. <laughs> Al bakayım.
Oğlum kız bana.
<laughs>
Oğlum ben kenara bir çekileyim. Sen bir yana kal.
Oy!
Allah öldürüyordu.
Oğlum şunun evini soyak lan.
<laughs> Oy çok iyi geçirdik ama. Ha, troll. Ha ha ha.
Bu troll mü lan? Abi bu troll değil lan, bana ne ya?
<laughs> Oğlum bak kız kaşınıyor. Ben şu anda
Kızı öldür lan. Benim için kızı öldür.
kapışıyorum onunla. Oğlum et yiyiş canım var bir vuruşluk. Gelsene kız. Gel hadi. O kız çok korkak.
Dur lan dur. Ben şimdi o kızı...
Hallettim, hallettim.
Aferin dur, ben de şimdi seni halledeceğim.
<laughs> Ya ne güzel halletmiştim seni.
Hayırdır lan sen?
Hadi evime gir bakayım yiyorsa.
Diyorum oğlum. Bak gireyim mi?
Evime gir bir milyon dolar. <laughs>
Gireyim mi lan?
Gir. Nasıl gireceğim?
Kapını aç girelim.
<laughs> Çok iyi mantık. Evime kapımı açmadan gir sana bir milyon dolar.
Abi nasıl gireyim oğlum? Girilmez ki. Üst katı da almış.
Yo girilir hem de mis gibi. Ha, giremez ki.
Yok.
Gel bak PlayStation beş aldım, oynarız.
Girilmez. Tamam kapını aç geleyim.
Ama bir milyon dolar vermem.
Verme.
<laughs> Bak bak oradan zıplıyor.
Selamun aleyküm. Oğlum kapını aç Allah için ya.
Açıyorum hadi zila.
Takipçilerini seviyorsan kapıyı aç.
Ne?
Ya da açma. Çünkü sevmiyorum.
Bekle. Açıyorum, açtım. Gel. Gel.
Yanlışlıkla öldüm.
Aferin. Hadi gel.
Allah. Sonra bana.
Gelsene. Geleceksin mi bugün?
Bak bugün gelmeyi düşünüyorum aslında. Bugün saat dört buçuk gibi.
Hadi sene.
Tamam. Ben geliyorum zaten. Evinin dışına çık teke teke gel.
Arkadaşlar Yusuf kaşınıyor.
Ya tamam geliyorum.
Arkadaşlar ben şu Yusuf'u hemen bir şöyle güzel bir kaşıyım. Kaşınmak istiyor musun?
Ne istiyorum.
Gel o zaman evime.
Lan sen kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen?
Oğlum bak git. Gel hadi PlayStation beş oynayalım gel. Çık yukarı.
Kimsin oğlum sen?
Yukarı çık yukarı.
Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Süleyman Efe'yi öldürdük.
Ya Yusuf artist artist hareketler yapma.
Lan.
Gel PlayStation beş atacağız.
Vay be, PlayStation almış büyümüş de.
Bak oturabiliyoruz. Ya gitsene. Seni bir daha evime almayacağım.
Niye?
Otur şuraya adam akıllı.
Alma, ben de çıkmayacağım.
Çıkmayacağım mı?
Çıkmayacağım, var mı diyeceğim?
Çıkmıyor musun?
Çıkmıyorum, var mı diyeceğim?
Tamam bekle.
Sakın onu alma. Oyunum kastı ya.
Korkak bebe.
Kulübe yüzden çık sapık.
<laughs> Oha çocuk uçuyor. Ha benim canım daha fazla.
Dur lan dur, ben kendim reset çekeceğim. Reset çektim.
Ha ha hayır ben seni öldürdüm. <laughs>
Oğlum reset çektim lan.
Ben seni öldürdüm. <laughs>
Abi oyunum kastı, bana ne ya?
Sen benim evime gir tamam mı? bir milyon dolar.
Oğlum evini aç da bir PlayStation dört atalım.
dört yok beş var.
Tam beş atalım.
Sanki atabiliyoruz da.
Bak bak bak.
Bu arada ben videoya bakmıyorum. Kaç dakika olmuş? Oo arkadaşlar video yirmi altı dakika olmuş. Bu videomuza bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.